O vurdular.
Arkadan.
Yukarı gördüm.
Bir daha vurdular.
Yukarıda, yukarıda, yukarıda. Yukarıda balkonda telin üstünde. Gelin benimle. Fazla gösterme duvara kendini.
Aa bak ileride de yukarı çıkabileceği bir yer var.
Yakın dur duvara. Ne olur. Staminam da olsun. Bakacağız.
Bak bak geliyor geliyor.
Aha! Ulan! Silahım şey oldu.
Sağda.
Silahım çaldı. Vur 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 vur. Gelince vur. Oğlum. Lan şansa bak, herife tek atacaktım ya.
Yok ölmedi, bakıyor.
Oğlum silahım bozuldu. Koyayım. Bu, vuracak mısınız bugün beyler?
Çok güzel bomba. Tam oradaydı.
Kaçtı.
Ben yokum, iki kişisiniz bu arada.
Silah tutukluk yaptı, çok güzel.
Iki saattir şunu vurmaya çalışıyoruz ya. Yazıklar olsun lan bize.
Silahım tutukluk yaptı benim. Kilitlendi.
Benimkisi de.
Tamam. Stamina bitti benim.
Adam var. Önümde girdi bak. Şeyin, elektriğin altında.
Gördüm.
Yaklaşıyorum adama.
Bir arkandayım. O bizi bilmiyor herhalde.
Öldü o.
Öldü.
Bir tane daha var. Öldü o da.
Etrafa bakıyorum abi.
Üçüncü arıyorum.
Bekliyorum.
Sanki var ya. Bir durdum, dinliyorum abi.
Sabitim ben abi şu bu arada.
Gördüm herifi duvarın sağında. Dışarıda yani. Bakalım gelecek mi, bekliyorum.
Tamam.
İki kişiler.
Yani altı tutuyorum abi.
Öldü biri.
Çok iyi abi.
Mavi şeyde, konteynerda.
Hmm, görmüştüm onu.
Bir tanesi de. İçeri kaçtı. Ne yapacağız şimdi biliyor musun?
Hı.
Dur bakayım. Az bekleyeyim bakayım, belki çıkarır yine kafayı.
Push da abi. Mavi, mavinin arkasında. Push da sağda. Bakıyorum ben yukarıdan. Aynen. Onun arkasında. Çıktı yine. Öldü. Ha, bu kadar.
İkisini de sen vurmuş olabilirsin abi, helal. Evet.
Çünkü avantajlıydım abi. Yukarıdaydım. Seni bait yaptım Cem.
O sıkıntı değil. Yayıncıları izliyorum ya abi.
Aa.
Saklıyorum onu. Oy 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 oy.
Kaç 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 geri kaç geri kaç geri. Uzaktan. Kapıyı kesiyor. Kapıyı gösterme.
Çok uzaktan. Aynen.
Hmm, kapıyı gösterme.
Tamam. Bakacağım. Geri gel abi.
Orada beklesen.
Bo bombam var.
Orada bekle. Orada bekle. Sen bak. Şu şeyde beklesen. Şurada bak. Lazerimde bekle. Ben burada durayım.
Tamam, gideceğim.
Gelir o ibne.
Evening.
Tek kişi bence.
Bence de.
Nice.
Gel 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 gel, koşacak üstüne. Koşmadı. Kapıya kadar tuttu. Geliyor. Bir yedi. Bayağı yedi. Şarjörde.
Öldü. Ya öyle re- reload yaparken s- adamı böyle işte.
Kapıyı örttüm.
Koşu var, koşu var.
Daha bitirme.
Düşman geliyor. Gidiyor. Ölmedi. Çok az canı var, ölmek üzere. Dalsana ona. Öldü.
Helal.
Vuramadım. <laughs> O kadar kötü ki skillim. Recoil skill'i. Bir şarjör at bence öldürürüm. Şunda güzel bir şey vardı bence o adam bu arada.
Benim de basmam lazım da.
Tam basabilirsin, bakıyorum ben.
Şu geldiğim yönde bir yürüme var abi.
Tamam.
İnce ince. Bizi biliyor.
Gördüm.
İstersen beraber oynayalım abi.
Öldü.
Yo, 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 yo.
Karşında. Kolonun arkasında.
Sıka oyuncu gel. Pushlasana ipneyi.
I've got literally nothing on me.
But we gotta kill you man, sorry bro. We got the quest.
Wait, what?
Oyuncu var ileride, oyuncu var.
Evet. Dükkanın içinde.
We have to kill, we have the kill quest boy.
What, for scavs?
Yep.
Oh, dude.
Üh, bombayı kes amına.
Can we just, like, take them instead?
You should better, you should better run. İleride bir adam var ha yatan.
Evet evet. Ee, dükkanın içindeydi abi.
Hangisi, sağ mı sol mu ileride?
Sol. Sen neredesin?
Buradayım bak.
Şurada şurada.
Şura ne lan? Ha tamam. Kibanın içinde mi? Silah dükkanı için.
Aynen.
Tamam.
Çok yedi abi.
Dalıyorum ben.
Dal. Tam karşında. Sol. Sol çaprazın. Aa.
Başka adam oğlum. Öldü.
Vurdun mu abi?
Öldü öldü.
Tamam. O öldüyse ben de öldüm abi.
Ha?
Ben de öldüm o öldüyse.
Vurdu mu seni?
Aynen.
Başka adam lan. Face shield'lı bir adam vardı. Bu herif o değil.
Sileği çek abi.
Oha silikle mi girdin lan?
Abi abi.
Lan silik gidin tek yedin ha. Bunlar oyuncu işte.
Bak bak.
İki kişiler ya.
Birini alsan yeter abi.
Shotgun. Bunlar ska oyuncu bence.
Buraya dikkat abi.
Sol abi. Helal.
Öleceğim ya. Çıkamayacağım. altı dakika var. Şu görevlerimi bırakırım en kötü.